Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ses. Ben bilmiyorum.
Dışarıya çıktık.
Evet.
Ve Terzi Cengiz abimizin yanına geldik.
Terziye geldim. Evet. Terziye.
Evet.
Paşa.
Kerem.
Paşa vardı.
Hı?
Yok baba, sen onu benden uzak tut yeter.
Paşa. Paşa'nın gel Paşa'yı göstereyim sana.
Hemen ben kaçıyorum.
Bak Paşa'nın yanına geldik. Cengiz abimizin kuşu Paşa.
Sen ne korkuyorsun?
Ben sihirbazlık yapacağım.
Bak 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 bak. Gel Paşa. Bak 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 Paşa.
Arkadaşlar o benim kafama kondu.
Ah. He.
Ben bir kaçayım o oraya. Bak kafama kondu, oraya gitti.
Erkek çocukları çok seviyor ondan.
Sevmem. Ben sevmiyorum ama ben.
Ama bak. Ama kuş seni çok seviyormuş.
Kuşları sevmiyorum. Bak şimdi bak.
Bunun adı ne Cengiz abi?
Paşa.
Paşa sevmem.
Paşa'ymış bak.
Paşa bak.
Paşa aldık ama dişi çıktı,
Gel.
Geleyim mi?
ismini değiştiremedik daha.
<laughs> Bak bak. Paşa, paşa erkek diye paşa koymuşlar ama dişi çıkmış.
Ona erkek arıyoruz.
Erkek arıyoruz diyor. Bak Kerem. Getireyim senin kafana koysun mu?
Hayır!
Ah.
Hayır!
<laughs>
Baba ya kalk yere.
Bak burada da bir tane de erkeği var bunun.
Erkek diye ama belki ondan daha erkek.
Bunun adı ne Cengiz abi?
Onun adı da şeydir, Rıfkı.
Bu daha yavru herhalde bu.
Ya yavru evet.
O yüzden onun yanına gidebilirim.
Korkuyor biraz şey. Çekiniyor bak Kerem, bu korkuyor. Gel bak.
Onun ismi Rıfkı, Rıfkı.
Rıfkı'ymış bu. Neredesin?
Rıfkı.
Gel buradan bunu aç.
Yumurta var ama babamda.
Ne var?
Yumurta var içinde sanırım.
Nasıl yumurta?
Doğru diyor.
Doğru diyorum bak.
Aa, onlar ne yumurtası?
Yumurta işte.
Kuş yumurtası.
Hangisinin?
Paşanın bunlar kızgınlık yumurtası.
Aa. Aa, yumurtalara bak. 3 tane yumurta var. Peki bunlar nasıl çıkacak?
Yok 4.
Çıkacak mı?
Yok, bunlar boş.
Boş mu bunlar?
Ha?
5 tane var baba.
Hani?
Şurada yakınlarda da.
1, 2, 3. Ha, 2 de orada var. 5.
Bir sürü yumurta döktü, hepsini attım.
Peki neden oluyor onlar? Yani
Kızgınlık, erkek olmadığı için kızışıyor.
peki tek başına ya yumurta çıkartabiliyor mu bunlar?
Evet.
Aa, paşa. Nasıl öyle kafasını büktü bak bak Kerem.
Ne yapayım?
<laughs>
Bak gel, gel yanıma gelir misin lütfen?
Korkuyorum.
Arkasına geç.
Turpunu ye.
Arkasından da korkuyorum.
Hayır, bu sana bir şey yapmaz.
Sabahleyin de gelse.
Ama bu çok cana yakın.
Hani sen hayvan severdin?
Ya ben köpekleri seviyorum ben.
Sen makası yiyor bak. Ben diyor Kerem'i diyor öpeceğim ama Kerem diyor benim yanıma gelmiyor diyor. Bak bak bak.
Aynen. Kerem'in yanına gidiyor, Kerem korkuyor.
Bak.
Hadi goodbye. Hadi.
Sultan papağan değil mi bu?
Evet.
Hadi goodbye.
E şimdi bu hiç konuşmaz mı Cengiz abi?
Dişiler konuşmuyor.
Benim pantolonumu mu giyeceksin? Gel bak. Gel bana gel.
Erkekleri konuşuyor bunlar.
Gel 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 bana gel bana. Gel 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 gel.
Çok canını sıkar ya. O sana alışmadığı için uzakta duruyor.
Değil mi? Gel gel. Hiç ısırıyor mu?
Başka o?
Hiç ısırma huyu var mı?
Yok. Sadece gagasını vuruyor kaçıyor. Canı incitmez yani.
Kerem kuştan korkuyor. Ya böyle bir şey var mı ya?
Ben kedi köpek severim baba.
Evet.
Tamam bu kedi köpekten daha küçük. Bunu ısırsa da bir şey olmaz ki bu.
Kedi köpekten korkmaz, kuştan korkuyor.
Ya baba sevmiyorum işte. Kafama konmasını
Tamam da bu ısırsa da bir şey olmaz.
ya biliyorum.
Bak bak. Bak bu da çok güzel.
Bak ben onun yanına giderim.
Gel.
Tabii Rıfkı sessiz ya.
Bak.
Selamun aleyküm.
<laughs> Selamünaleyküm. <laughs>
Cevap vermiyor.
Vermiyor mu? Aleykümselam demedi mi sana?
Neden kafalarında böyle dik böyle bir şeyler var?
İşte bunların cinsi böyle sultan papağan oldukları için
Evet.
Sultan mı ya?
sultan papağan bunlar. Bunların cinsi böyle.
Bu ne?
O yemleri oğlum.
Yem suyu her gün veriyorum.
Bu ne? Ha.
O ballı çubuk herhalde.
Ballı çubuk mu bu mu?
Yok o tahtaymış tünek üstünde durması için.
Şu?
O da yemleri.
Hayır oğlum demedim ya.
Hangisini diyorsun?
Şu.
Ha o da işte çubuk üstünde durması için tünek.
Şu ne?
O da oynaması için, sallanması için salıncak.
Boncuk. Ama hiç bilmedi, bilmezsiniz.
Ne yapmadı?
Şu ne? Arkadaki sarı olan.
Suluk.
Ama onun üstünde ne var?
Oradan su içiyor.
Tüy mü var?
Ha tüyünü oraya düşürmüş.
Tüy düş.
Bak bak tüyleri nasıl kabardı bak.
Neden kabardı?
Bilmem.
Kızdı bize baba. Kaç.
Şey ne yapıyor?
Kızdı kızdı.
Paşa <clears throat> Paşa kızıyor mu bize?
Paşa kızıyor bazen.
Gel paşaya bakalım.
Beni arkana al baba. Sevmiyorum diyorum kuşları.
Tamam şurada dur o zaman. Niye sevmiyorsun? Bu sana hiçbir şey yapmaz ki Kerem.
O benim sadık arkadaşım o.
Bu ne? Bu ne?
Sen terzilik öğren o zaman. Ben seni Cengiz abinin yanına çırak vereyim.
Meslek öyle.
Kuş da sana alışmış olsun.
Yok hayır yok yok.
Neden?
Zaten kuşlardan.
Sen kuşları sevmiyor musun?
Peki biz eve kuş şey alalım mı?
Hayır.
Kuş?
Hayır.
Neden?
Bize kedi yeter. Ben kedi istiyorum.
Ne? Kedi var mı bizim evde?
Ama ablam korktuğu için alamıyorum.
Sen kediyi ne yapacaksın oğlum?
Bak kapa.
Peki sen korkmuyor musun?
Korkmuyor.
O ne Kerem? Orası ne Kerem?
Giyinme odası.
Giyinme odası.
Giyineceğim. Kapa beni.
Sen terzi mi olacaksın?
Kapa. Kaparsan olacağım.
Giyme kabini değil odası ha?
<coughs> Evet.
Baba kapatsana.
Evet kapat. Giyinme kabini değil yalnız giyinme odası öyle mi?
Kapa.
Hadi iyi geceler o zaman.
Hadi.
Sen orada bir köşede uyu.
Uyuyacağım zaten.
Nereye gittin?
Kuş gelmiyor. Kapa ya. Kapa.
Hadi, hadi gel şey öğrenelim.
Hı?
Dikiş öğrenelim. Cengiz abinin yanına geç. Bak mont dikiyor. Onun her yerini diktin sen Cengiz abi.
Ya mont fermuarını değiştiriyorum ya.
Hadi eyvallah.
Ne yapıyorsun?
Montun fermuarını değiştiriyorum.
Ha, bak gel.
Baba ne yiyor bu?
Terzi nasıl?
Ne yiyor?
O kumaş yiyor. Biraz sonra da seni yiyecekmiş. Kerem yiyecekmiş.
O öyle eğleniyor kendi kendine. Bir şey yediği de yok da.
Aa.
Kerem.
O ne Kerem?
Bu nerede götürüyor?
Kerem sen dedeni özlüyor musun hiç?
Götürüyor.
Kerem o neymiş sor bakalım Cengiz abiye. O sarı.
Bu ne? Bana bunu anlat.
Çizgi taşı.
Neden çekiliyor?
Çizgi taşı. Mesela şimdi paçasını
Mesela şuraya Kerem yazıyor.
<laughs> paçasını kesecek ya şimdi pantolonun.
Hı?
Mesela o nereye kadar kesecekse bunu böyle onunla çiziyor.
Hı?
Evet.
Bu ne?
Ona göre şey yapıyor.
Bu ne?
Ayak, makine ayak.
Makine ayağıymış.
Ha, öğren hepsini.
Hayır ben anladım bunun ne olduğunu. Çekiç.
Ne o?
Çekiç.
Çekiç mi? Ne çekici ya?
Evet çekiç. Paşa çekiç.
Paşa, <laughs> paşa benim elimin altında şu anda.
Biliyorum baba.
Ama sen paşadan korkuyorsun yani.
Bak. Şu ne?
Senin gibi erkek nasıl korkar ya?
Hangisi? Bunun üstüne koyup pantolon ütülüyorsun, gömlek ütülüyorsun.
Götürüyorsun.
Eşek diyoruz.
Eşek diyormuş buna. <laughs> Eşekmiş bu.
Eşek.
Allah.
Paşa eşeğin altında.
Bu kapardı.
Paşa.
Ne diyor? Üç tane bacağı var onun.
Bak şimdi paşa benim pantolon. Ah, benim torbayı yiyor paşa.
Neyse.
Yesin mi? İzin veriyor muyuz?
Sen bilirsin benim kuşum değil.
Kimin?
Güzel.
Bu Cengiz abinin kuşu.
Onu kırma, onu kırma. Lazım olur.
Cengiz abinin kuşu ötmüyor.
Hayır bak şuraları biraz kaldı. Bunu bırakayım.
Cengiz abi senin kuşun ötmüyor galiba.
Ha?
Senin kuşun ötmüyor herhalde.
Çık çık ediyor.
<laughs>
Diğeri ne yapıyor? Bir konuşmuyorlar.
Bak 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 bak.
Korkuyorum ben.
Torbanın içine girecek neredeyse Kerem.
Hayır baba senin kumaşını arıyor. Kumaş arıyor.
Kumaş mı arıyor?
Bak girdi.
Bak.
Kumaşını yiyor.
He.
Kumaşlara paça yapacak.
Evet ya, yama yapacak oraya. Yırtılmış ya.
Aynen.
O kim?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Selam.
Ben geldim abi.
Hoş geldin ablam.
Acaba kimsin?
Hazır mıydı?
Bak abla, bak. Kerem.
Efendim Kerem.
Baba.
Efendim.
Siz bakın göstereyim.
Bakayım. Ne yapıyorsun? Onlar ne?
İğneyi topluyor bak.
İğneyi mi topluyor?
İğneyi tutuyor bak bak.
Mıknatıs mı var orada?
Bak mıknatıs. Bak bunu koyuyorum.
Hmm. Tamam.
Tutuyor.
Kerem.
Aha.
He?
Bak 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 Kerem.
Anne!
<laughs> Ama bu sana bir şey yapmaz ki.
Anne!
Ah, saçmala. Saçma.
Bak ne kadar tatlı.
Kerem korktu kaçtı. Ha, çok güzel ya maşallah. Çok güzel. Ay, oo. Hareket yapıyor.
Kafasını kaşıdığın zaman var ya bayılıyor kafa kuşu.
<laughs>
Gel bakayım buraya. Yeter artık.
Onlar ikisi kavga etmiyor değil mi hiç?
Bazen kafaları bozuk olduğu zaman.
Yapmaya. Kerem sen gene mi kaçtın?
İşgal nerede?
Benim kafesine koydum artık.
Şimdi daha iyi.
Gene mi kaçtın sen Kerem?
Ne yapayım?
Bak. İkisi de kafese girdi. Gördün mü?
Zaten biri kafesteydi.
Ama öbürü bayağı küçük herhalde. Paşadan küçük. Öbürü bayağı küçük. Çok güzeller ama. Kerem.
Çok tatlılar. Onun bir tanesi 1 milyar falan istiyorlar ya.
Evet pahalı bunlar ya. Pahalı bunlar biliyorum. Kerem öğreniyor musun terziliği? Kerem. Hadi arkadaşlara veda edelim. Videoyu sonlandır hadi Kerem.
Biraz sorulandı. Şu an ben burada bir şey yapıyorum.
Hadi.
Ne? Kuş mu geldi?
Yok. <clears throat> Bakar mısın?
Ne? Heh. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Temmuz'da mıyız ya biz?
Ha, Kerem şaşırdı. Temmuz'da kaldı. Takvim Temmuz'da kalmış.
Temmuz.
Evet görüşürüz. Allah'a emanet olun. Takvim Temmuz'da kalmış.
Ağustos. Ağustos.
Bay bay. Cengiz abimiz de burada.
Kapama! Kapama!
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Eylül.